Merhaba arkadaşlar, iyi günler. Ya arkadaşlar şu Paribu'nun var ya, Allah için şu Paribu'dan çıkalım ya hep beraber. Ben çıktım Paribu'dan, Binance'a geçiş yaptım. Binance borsası daha iyi. En azından böyle sürekli hata vermiyor. Ya bakın yani tıkladığınız an hemen anında girebiliyorsunuz. Ya Allah için bakar mısınız ya? Şu Paribu'nun yaptığı şeye. Ya bakın Binance tak diye açıldı. Bir kasma yok, bir donma yok herhangi. Hemen bakıyoruz. Evet, BTC yükseliyor. Binance Paribu kapattığı zaman, borsaları kapattığı zaman Bitcoin'in fiyatı 35.998 gibi kapattı. Şerefsizler kapattı. Şu anda da yükseltiyor. Olan bizlere oluyor. Olan bizlere oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar benim güvendiğim coinleri, araştırdığım coinleri hemen size söylüyorum. ONT coin. 4 saatlik tabloda inceleyelim. Evet, aşağı doğru bir stop patlatması yaptı. Tahminime göre hedef ilk önce 0.62 cent. Ardından EOS yaktım bize EOS. EOS, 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 EOS'a bakar mısınız? CEO'su ayrıldı diye yaptığı düşüşe bakın. Yaptığı düşüşe bakın. Ya uzun vadede tabii ki bu tartışılır da kısa vade için şahsen ben bir şey söyleyemem. EOS. Evet, bir sonraki coin'imize bakıyoruz. OneChain. OneCoin'e bakalım hemen. 15 dakikalık tabloda, şeyde 4 saatlik tabloda inceliyoruz. Evet, aşağıya doğru bir trend gözüküyor arkadaşlar. Şurada fazlasıyla satış yemiş. Şöyle düz yapayım. Sıradaki coin'imiz XTZ'ye bakalım. Tezos'a bakalım. XTZ dolar 2,5. Şuna bakar mısınız ya? Şurada sanki cinayet var ya.
Şöyle bir günlük tabloda inceleyelim hemen. Evet, bir günlük tabloya baktığımız zaman ikili tepelemeler mevcut. Piyasa bize gülümsüyor. Dikkatli olmamız gerekir yani. Bilginiz olsun. Ben stopumu koydum. 2.31 centten almıştım. 2.27 yani destek konumuna stopumu koydum. Bekliyorum. Evet, bir sonraki coin'imize gelelim. TRX. Tron. Evet arkadaşlar, Tron bize dün gayet güzel paralar kazandırdı. Şöyle 4 saatlik tabloda incelediğimiz zaman aynen gayet güzel paralar kazandırdı. 0.033 centten almıştım ben şu tam kırılma noktasından. Baya yani yüzde kaçlık söyleyeyim, %4'lük falan yükseliş yaptı. Gayet güzel. Ardından hangi coin'i inceleyebiliriz? Hemen şöyle bakalım. Paribu'daki coin'lere bakıyorum yani. Herkes Paribu kullanıyor. Hatta Paribu'ya da şu anda bakalım da girişler oluyor mu? Yani error veriyor. Siktimin Paribu'su. Şöyle piyasaya bakalım. Piyasa nasıl? Bitcoin bence 37.000 yüzde üst dirence çıktı. 37.100'den aşağı düşeceğini sanmıyorum kısa vade için. Çünkü stopları patlattı, kaldıraçları patlattı ve yoluna doğru ilerliyor diye düşünüyorum. Evet, ardından ne geliyor? Son 24 saatlik Dash'e bakalım. Zen Dash. Evet, Dash çok güzel para kazandırdı. 88 dolardan almıştım. 140 yok. 147 dolardan sattım. Ardından bakalım Neo. O da güzel aslında, parasıyla 147 TL'ye aldım. Şu anda 162 lira falan olması lazımdı. Sattım. 1 lira, yani 161 liradan sattım.